Merhaba arkadaşlar, ben Seren Güzel. Çukurova Üniversitesi Çevre Mühendisliği Bölümü 3. sınıf öğrencisiyim. Çevre Mühendisliği Bölümü, halk sağlığını ön planda tutan, atık suların ve katı atıkların bertarafını planlayan, geniş halk kitlelerine temiz ve lezzetli su teminini amaçlayan bir mühendislik dalıdır. 1992 yılında Balcalı yerleşkesinde kurulmuş olan Çevre Mühendisliği Bölümü 4 yıllık bir eğitim vermektedir. 4 yıllık bir eğitim verilmektedir. Bu eğitimin birinci yılında temel mühendislik dersleri, 2, 3 ve 4. yıllarında ise daha çok ağırlıklı olarak mesleki dersler verilmektedir. Su ve atık su analizlerini yapmak için çevre kimyası ve mikrobiyoloji laboratuvarlarımız bulunmaktadır. Lisans ve lisansüstü öğrenciler bu laboratuvarları aktif bir şekilde kullanabilmektedir. Şu an bulunduğumuz laboratuvarımız ise çevre kimyası laboratuvarıdır. Lisans eğitimimiz boyunca 40 iş günü zorunlu stajımız bulunmakta. Bu staj döneminde teorik olarak öğrendiğimiz bilgileri pratik olarak hayata geçirip mesleki anlamda da tecrübe edinmiş oluyoruz. 4. sınıfın ikinci döneminde bitirme ödevini tamamladıktan sonra mezun olabiliyoruz. Çevre mühendislerinin geneli Çevre ve Şehircilik Bakanlıkları, Orman ve Su İşleri Bakanlıkları başta olmak üzere tüm bakanlıklarda, belediyelerde, çeşitli özel sektörlerde iş imkanı bulabilmektedirler. Uzmanlaştıkları konulara göre iş sağlığı ve güvenliği, turizm planlamacılığı gibi konularda da iş imkanları bulmaktadırlar. Tercih zamanında çeşitli mühendislik dallarından bilgiler aldım. Ama kendime daha uygun olduğunu düşündüğüm için çevre mühendisliğini tercih ettim.